Gelin tanış olalım dedi. Adı yüzyıllar sonra binlerce kilometre ötede Pekin'de Türk dilinin en büyük simgesi oldu. Yunus Emre Enstitüsü Çin'in başkenti Pekin'de temsilcilik açtı. Temsilciliğin açılışı görkemli bir törenle yapıldı.
Dünyada Yunus Emre Kültür Merkezi 60'ın üzerindeki merkezde faaliyet göstermekte. Bugün itibariyle de buna yeni bir halkasını ekleyerek Çin'de de bu kültür merkezini faaliyete almanın büyük bir onurunu, gururunu yaşıyoruz. Buradaki hedefimiz tabii ki de öncelikle genç nesillere dilimizi, örfümüzü, adetlerimizi Çinlere ilk ağızdan doğru bir şekilde aktarmak olacaktır.
2021 yılı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Yunus Emre ve Türkçe Yılı olarak ilan edilmişti.
Tabii ki böyle bir açılışın Yunus Emre Hazretlerinin ölümünün 700. yıl dönümü sebebiyle ilan edilen Yunus Emre ve Türkçe yılına da denk gelmesi ayrıca bir anlam kazanıyor. Pekin'de bu minvalde çok yakında hem Türk diliyle ilgili, Türkçemizle ilgili hem de Türk kültürüyle ilgili birçok etkinliğe imza atacağız.
Pekin'de kurulan kültür merkezi, Türkçe öğrenmek isteyenler için kurslar düzenliyor. Salgın nedeniyle çevrim içi devam eden derslere 600'den fazla Çinli katılıyor. Merkezde çeşitli kültürel faaliyetler de düzenlenecek.
Turkish Culture Center。我是今天活动的。
Açılış töreninde resepsiyon ve konuşmaların ardından Dostluğun Sesi isimli müzik gösterisi düzenlendi. Türk ve Çinli sanatçılar katılımcılara eşsiz bir gece yaşattı.